Bugünkü konumuz Event-Driven Programming, yani Türkçesi olay güdümlü programlama. Hep diyoruz ya işte Node nokta J S Event Driven Programming'i destekliyor. Yani olay güdümlü programlamayı destekliyor. Olay temelli, olay döngüsü var. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi hepimiz ya da e, yazılıma başlayan insanların çok büyük bir kısmı e, programlamaya, yazılıma C gibi, C plus plus gibi, Python gibi imperative programming dillerle başlıyor. C, C plus plus, Python bunlar temel olarak imperative programming'i destekliyorlar. Yani birçoğumuz imperative programming'e aşinayız. Imperative bir şekilde düşünüyoruz. Bir örnek vereyim. Imperative programming kelimesini çok duymamış olabiliriz. Ama bir örnek verince çok anlaşılır olacak. Mesela ekmek almaya giden bir çocuk. Ekmek almaya giden bir çocuk. Önce ekmek almak istediğine karar veriyor. Diyor ki benim ekmeğe ihtiyacım var. Daha sonra yanına para alıyor. Daha sonra üstünü giyiniyor. Daha sonra kapıdan çıkıyor. Daha sonra apartmana iniyor. Daha sonra evden çıkıyor. Daha sonra sokaktan çıkıyor. Daha sonra marketin kapısına giriyor. Daha sonra marketin içerisine giriyor kapıdan. Daha sonra marketten ekmeği seçiyor. Sonrasında ekmeği alıyor, kasaya geçiyor. Daha sonrasında kasiyere parayı uzatıyor. Marketin kapısından çıkıyor. Sokağa geri dönüyor. Apartmandan içeri giriyor. Merdivenleri çıkıyor ve evine geliyor. Hepsi adım adım. Yani çocuğun kasaya gelmesi için, yani kasiyere para vermesi için önce ekmeği alması gerekiyor. Ekmeği alması için marketin içinde olması gerekiyor. Adım adım programlamak, imperative programming. Imperative programming ile birçok şeyi programlayabiliriz. Mesela animasyonları imperative programming ile programlayabiliriz. Çünkü animasyonlarda mesela After Effects'te hani bir videoyu açıyoruz ya YouTube'da, ekranda bir yazı yazıyor. Bunun bir sırası var. Mesela ekranda Fatih yazacak. Burada da önce F'yi yazdım, sonra A'yı yazdırdım, sonra T'yi, sonra i'yi, sonra H'yi yazdırdım. Ya da mesela T R T Çocuk'ta bir e, çizgi film mesela. Oradaki karakter yürüyor. Oradaki karakter yürüyor. Bunun bir sırası var. Yani adım adım bir etkileşim yok aslında. Ama oyunlar böyle programlanamaz. Oyunlarda bir etkileşim olmak zorunda. Yani oyunda şöyle diyebilir miyiz? Ee, mesela G T A beşe örnek verelim. Ee, ben önce on adım atacağım, sonra sağa döneceğim, sonra düz gideceğim, sonra sola döneceğim. Bunu biz bile bilmiyoruz ki. Dolaşıyoruz öyle haritada.
Oyunlarda bu işe yaramıyor. Kullanıcıyla etkileşim gerektiren programlarda imperative programming kesinlikle bilmesi gerektiği için bir sonraki adımı ve ne zaman gerçekleşeceğini bizim hiçbir işimize yaramıyor. Mesela oyunlarda, Photoshop'ta, Premiere'de, işletim sisteminde, uygulamalarda, buralarda imperative programming'i kullanamıyoruz. Buralarda bizim programımız öyle bir programımız olmalı ki olaylara yanıt verebilmeli. Yani etkileşebilmeli kullanıcıyla. Şimdi ben bir Photoshop'u açayım bakalım mesela hep beraber. Şimdi Photoshop'u açtım. Şu an seçme imleci var. Yeni bir belge açtım. Ekrandaki imleç hala seçme aracı ya da hareket ettirme aracı. Ben şu an benim neye tıklayacağımı program biliyor mu? Bilmiyor. Benim neye tıkladığıma göre yanıt vermek zorunda program. Yani ben şu an boyamaya tıkladığım zaman artık program farklı bir hale büründü. Farklı bir kodu çalıştırdı. Yani böyle adım adım değil de ben neyi seçersem, ben neyi istersem, nasıl bir etkileşimde bulunursam ona göre bir hale almaya başladı. Artık imleç gitti, boyama aracı açıldı. Ya da silgi aracına tıkladığım zaman silgi aracı açıldı. İşte olay güdümlü programlamanın mantığı bu. Olaylara göre programın akışının değişmesi. Yani oyun oynarken sağ tuşa basmak karakteri sağa döndürüyor. Bu bir olay. Sağa dönme olayı, sağ tuşa basılması olayı. Bilgisayar bilimlerinde de bunun aslında çok fazla örneği var. Biz günlük hayattan da örnekler verelim. Mesela dolmuşu bekliyoruz. Bir yol çizelim. Mesela yolda dolmuşu bekliyoruz. Dolmuşu nasıl bekliyoruz? Sürekli yolu gözlemliyoruz. Sürekli yola bakıyoruz. Elimizde telefon da olabilir ama sürekli bir yolu kontrol ediyoruz gözümüzle ya da kulağımızla. Dolmuş geldi mi gelmedi mi? Dolmuş geldi mi gelmedi mi? Bu işte aslında günlük hayatta da böyle. Ya da cep telefonu masamızın üzerinde. Sürekli onu aslında dinliyor beynimiz arka planda. Telefon çaldı mı çalmadı mı? Çaldı mı çalmadı mı? Bir dinleme mantığı var. Ya da mesela bir ürünü takip ediyoruz. İndirime girmesini bekliyoruz. O ürünün ne zaman indirime gireceği kesin belli mi? Yani kesinlikle işte üç gün beş saniye sonra bu ürün indirime girer diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Bunu diyemediğimiz için O ürünün indirime gir, girip girmediğini öğrenmek için sürekli kontrol ediyoruz. Her gün atıyorum hepsi burada açıyoruz, Trendyol'u açıyoruz. Değil mi? Mesela biz örnek verelim. Telefonumuzun kesinlikle on bir saat sonra çalacağını bilseydik. Kesinlikle ve on bir saat boyunca çalmayacak. Telefonumuzu yanımızda tutar mıydık? Tutmazdık. Çünkü çalmayacak zaten. İşte olay güdümlü programlamanın da mantığı bu. Senkron şekilde böyle adım adım bazı işlemleri yapamadığımız için örnek verdim. Biraz daha fazla örnek vereceğim. Olayları bekliyor program ve olaylara göre tepki veriyor. Aslında biraz responsive programming gibi olaylara tepki veriyor. Şimdi bilgisayar bilimlerinde de mesela bizim uygulamamız var. Örnek verelim Computer Science'dan. Uygulamamız hava durumu uygulaması mesela ya da hisse uygulaması olsun. Biz butona bastığımız zaman hisse senedinin fiyatını ekrana bassın istiyoruz. Yani uygulama açıldığı zaman hisse senedinin fiyatını öğrensin değil, böyle adım adım ya da belli bir zamanda yapsın değil de butona bastığım zaman, ben istediğim zaman, butona basma olayı gerçekleştiği zaman hisse senedinin fiyatını ekrana göstersin istiyoruz. Ya da Photoshop'ta biz ne zaman boyayacağımızı bilmediğimiz için beni dinle, ben o boyama butonuna basarsam boyama durumuna geç diyoruz. Event Driven Programming'in bilgisayar bilimlerinde ki en temel kullanımı, çok fazla alanı var da bu konunun dışında olduğu için biraz da Node.js'in. Sadece ben mantığını anlatmak açısından biraz anlattım. Graphical User Interfaces. Event Driven Programming'in e, aslında en büyük kullanım alanı. Ben de Imperative Programming'den geldiğim için, yani C, C plus plus, Python böyle adım adım düşündüğüm için her şeyi ilk öğrendiğim zaman böyle kodun bir kısmı yüz satırlık kod var. yirmi satırı farklı bir zaman çalışıyor. Farklı bir zamanda çalışıyor. on beş satırı farklı bir zamanda çalışıyor. Bunların birbiriyle çakışmaması gerekiyor. Bana da garip gelmişti. Ee, şimdi Node.js'te görünce biraz daha anlaşılır olacak. Daha da somut olacak.